Arkadaşlar, hepiniz beraber bugün Roblox'ta daha yeni bir video olacak. Şimdi Roblox'ta nasıl para kasılır onu öğretmeye çalışacağım. Taktiklerimiz burada. Yani burada şey yaptım ben. İlk baş şunu yapalım. Neydi? Yok. Çok zordu. Heh, bu. Tamam. Bu. Bu da güzel bir şey bence. Dur. Tamam. Hop. Sattık. Aa, bu da bir işe yarıyor. Böyle gidiyorsunuz, böyle bir işe yarıyor. Böyle. Hem taktik hem ucuz. Robux istemem yani. Hiç istemem. Yani ucuz bir gemi. Yapması çok kolay. Aşağıdaki blok kırılırsa dengeniz bozuluyor. Onu söyleyeyim. Dikkatlice karakteri şey yapmaya çalışın, düzeltmeye çalışın. Böyle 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 gidiyoruz işte böyle. Bakın şöyle. Aa, dur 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 dur. Aa. Neymiş olay? Hah, tamam. Geldik. Üstündeki şeyi kırmamız lazım. Kırıldı. Ha, kırıldı. Neyse, tamam, hemen. Ha, tamam. Bir tane daha altın bloğumuzu sus olmaz. Kaç tane verdi bize? 100 105 ver. Evet, 105 verdi. Ondan sonra böyle bir tane kasa yani. Durun, bir tane daha vardı. Nerede? Bu muydu? Bu muydu? Yok, neydi? Neydi? Bu muydu? Ha, abi, şimdi bugün daha şimdiden canlı yayınımız başlayacak. Orada canlı yayında şey satıyorum. Jet satıyorum. Yani abi onlar dersiniz 4 4000'lik şey bundan da alacağım herkese kişi. Ondan sonra abi kendime bir tane operatör seçeceğim. O bana bir şeyler atacak falan. Bu gelmiş paraşüt. Alalım. Aa, bu gel. Ay, abi bunlar yeni mi? Açalım. Ya bilmiyorum, neyse.
Atalım, onlar ne işe yarıyormuş bir bakalım. Neyse, ben bunu öteki videoda saklayacağım. O yüzden abi böyle gireceğiz. <laughs> Böyle. Hop böyle. Daha biliyorum ben. Onu da yapayım. Ondan sonra da abi zaten videomuz kısa olacak. Unuttum onu. Nasıl söyleyeceğimi. Kısa bir video olacak şimdiden. Yani abi normal bir şey. Girişler, bazen girişlerimi düzelteceğim. Bir de arkadaşlar şey yapacağım. Hani böyle kanalım adı şey var ya, Roblox kanalı. Onlar artık hepinize merhaba arkadaşlar, Roblox kanalına hepinize merhaba arkadaşlar diye gireceğim artık. O yüzden yani Roblox kanalına abone olup bir de abi oradaki abone olup bir de abi şeyi like atmayı unutmayın. Bir de abi şey neydi ya? Unuttum. Ha. Abi de abi orada abi zil unutmayın. Bunu göstereyim zaten. Olsa bitecek zaten. Şunu göstereyim. Nerede o? Nerede? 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 Burada. Şöyle. Hop. Bakın böyle bir şey. Ya buna gidiyorsunuz. Böyle. Mis gibi. Açık açık. Arkadaşlar, artık bu videomuzun sonuna gelelim artık. Hadi görüşürüz. Bay bay.